Sevgilimin yemeklerine sebze sakladığım için sorun ben miyim? Ben, yirmi sekiz, kadın, bir yıldır sevgilimle, otuz altı, erkek, beraberim ve dört ay kadar önce birlikte eve çıktık. Onunla ilgili fark ettiğim ilk şey sebze yememesiydi. Ona yemeklerimi beğenip beğenmediğini sorduğumda yemeklerime bayıldığını söyledi. Doğal olarak bazı sağlık sorunları var. Daha önceden bana genetik olarak şanssız olduğunu söyledi. Bu konulardan anlamadığım için dediklerine inandım ama bir süre sonra durumu açıkça gördüm. Sadece ayda bir sebze yediği için bu sorunları vardı. altı ay kadar önce yaptığım yemeklere sebze saklamaya başladım. Makarna yapıyorsam içine kendi yediğim sebzeleri koyup sonra yarısını çıkarıp blenderdan geçiriyordum. Sonra da onun yemeğinden sebzeleri çıkardığımı söylüyordum. Geçtiğimiz aylarda kendini daha iyi hissetmeye başladığını, hatta doktorunun bazı ilaçlarının dozunu düşürdüğünü ve multivitaminini haftalardır almadığını söyledi. Hiçbir şey söylemedim çünkü kendini daha iyi hissetmesine seviniyordum ve yemeğine sebze saklamak benim için sıkıntı değildi. Dün her zamanki makarna tariflerimden birini yapıyordum. Sevgilimin yemeğini hazırlarken parçalamanın ortasında blender bozuldu.